Merhabalar, tarifimi izleyecek olan herkes mutfağıma hoş geldi. Bugün Ramazan'la özdeşleşmiş bir tatlı olan güllaç yapacağız. Malzemelerin gramajlarını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu arada ben Migros marka ürünleri mutfağımda yıllardır güvenle kullanıyorum. Sütüm de cevizim de Migros marka. Şimdi tencereme iki litre sütümü alıyorum. üç yüz elli gram toz şekerimi ekliyorum ve ocağıma alıyorum. Kaynamaya başlar başlamaz altını kapatacağım. Cevizim bir sekiz tane üzeri için ayırıp kıymaya başlıyorum. Biraz iri seviyorum ben tatlılarda cevizi. Güllaca en çok yakışan meyve nar, fakat ben nar ve hatta taze çilek bulamadığım için dondurulmuş çilek kullanacağım. Güllacım Saffet Abdullah marka, normalde güvendiğim bir marka fakat sanırım taşımadan kaynaklı neredeyse paketin tamamı parçalanmıştı. Çok zorlandım. on iki adet çıkıyor normalde. altı altı kullanacağım. Çileklerimi de bir sekiz tanesini ayırıp doğruyorum. Sütüme bir çay kaşığı vanilya ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Sütüm kaynadı. Soğuması için bir on dakika bekliyorum. Sıcak kullanırsam güllacım hamur olur. Soğuk kullanırsam da yaprakları kıvıramam. Evet, şimdi yerleştirmeye başlıyorum yapraklarımı. Islatıyorum her bir katın arasını. Kenar ve köşelerde sütü döktükten sonra birazcık birkaç saniye beklerseniz hemen kıvrılıyor. Acele etmeyin. Şimdi altı katı sütümle ıslatarak borcamıma yerleştirdim. Bu altıncı katım. Şimdi araya cevizimi serpiyorum. Çileğimi yerleştiriyorum. Şimdi kalan altı katımı da aynı şekilde ıslatarak borcamıma yerleştiriyorum.
Son altıncı katımı da yerleştirdim. Şimdi buzdolabında bir saat dinlendireceğim. Evet, dinlendirdim. Şimdi dilimliyorum. sekiz dilim çıkıyor bu borcamdan, bu ölçüden tam geliyor. Üzerine birer tane ceviz, birer tane çilek koyuyorum. Evet, güllacım servise hazır. Şimdi bir servis tabağına alıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel olmuş. Benim de en sevdiğim, en hafif tatlılardan bir tanesi güllaç. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.